Merhabalar, ne olacaktı?
Fön istiyorum.
Fön istiyorsunuz, tamam. Genelde YouTube'dan izliyor ama. Tırnak değil, tırnak değil.
Tırnaklarım var.
Bakayım.
Yap.
Deniz kabuğu mu var bunun içinde?
Evet. Siz yapıyor musunuz tırnak?
Kalıyorum, çıkacağım kurban olayım. Ne yapacağız saçını?
Fön. Dip boyam da geldi gerçi. Dip mi yapsak önce? Maşa da olur.
Sen niye sorudan soru yaptın ya? Görmedi beni. Şu an akşam bu saatine boy olmasın. Biz nereden bu?
TikTok'tan buldum. <laughs>
Komik mi?
TikTok'taki her şey komik.
Yok de, yok de. Lavaboda değil. Şu anda burada değil de.
Ne yapacağız saçına, ne yapacağız?
Örgü istiyorum şuraya. Şuraya fön istiyorum. Uçlarda maşa.
Sonuç?
Sonuç ne?
Sen mi aldın onları?
Bak. Dibim ağzıma kadar gelmiş.
Buraya iki tane örgü yapacağız. Buraya fönünü düzelteceğiz. Uçlarına maşa yapacağız. 3 tane işlem parası alacağız. İzle.
Bu toprağa bu Allah'a bakıyor.
Bak bakayım toprağa.
Ay çok güldürme, böbreğim düşüyor arada.
Ne? Allah'a mı bakayım?
Çok netsindir.
Evet.
Randevu saatini 1'den 4'e çektim, 4'ten 5'e çektim biliyorsun değil mi?
5'ten sonra 6'ya çektim olabilir.
Abi kördüm örgünün adı ne?
Ben dün izledim. Düz örgü.
Düz örgü yapabiliyorum.
Ben balık sırtı istiyorum.
Saatte başka kuaför bulamazsın zaten. Mecbur kullanacağım. Böyle mi yapılıyor?
Evet, böyle yapıyorlardı.
Boynum tutuldu galiba biraz.
Alele ya alele.
Afrika örgüsü yapıyor musunuz siz?
Yeter mi?
Ya.
Yeter de.
Yeter.
Oldu mu?
Eh.
Oldu oldu.
Boyun fıtığım var benim ya.
Yok bir şey. Yanları yiyormuşum ha. Şş. Sola tarayacaksan. Ne bakayım? Bu da bağır. Alo. Sağa doğru fön çek. Sonra buraya at. Volümlü olsun.
Ne zaman öğrendin?
YouTube'dan gördüm. Saç ne tarafa neydi? Konuş artık. Ne tarafta soğursa orada kalır.
Orada kalır.
Burada soğursa yok, no şiddet.
Kapıma vurdu. Hı.
Bana ver bana. Berlin Bordo gibi oldu.
O kim? Berlin Morro dedim ya.
Berlin'de doğmuş kadın, adına Berlin koymuşlar. İnsanımız cahil, kitaptan okumuyor ki, geliyor böyle boş bilgiyle. Sanki yazıyor.
Bugünlük maşa mı oluyor şimdi? Ben akıyor benim.
Yarım günlük.
Burada mı duracak? Çok rahatsız etti.
Bak internetim yok, hiçbir şey izleyemiyorum. Bununla idare et, yarın gel düzeltiriz ne istiyorsan. Uğraştırma beni.
Güzel, mutlu oldum. Tereddütle de gelmedim. Gayet rahat geldim.
Öyle yazmıyor ama.
Ne yazdırmışsın oraya?
Welcome to Tinne.